Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte F NAF Ultimate Custom Night oynayacağız. Yani F NAF U C N de diye diyorum ben genellikle. Ee, bugün pek zor yapmayacağım. Ben bu oyunu telefondan hepsini açmadan zar zor bitirmiştim. Amacım puan değil, sadece oynamak. Hepsinde ne yapmam gerektiğini unuttum. Balon abi fullleyeceğim. Bunu da Toy Chica'yı da fullleyeceğim. İlla yukarı kaldırmam gerekiyor. Telefonda böyle değil, aşağı indirince direkt yirmi oluyordu. Ya çok bastırınca çünkü sıfıra inmiyormuş, tamam. Abana kabına. Bu reklamlar çıkartıyordu bu. Rockstar Fox de gelsin abi. Bonnie de gelsin. E ben sol kapı sağ kapıdan gelenleri pek alış, alışkın değilim, kapı kapatma, kapı açma. Springtrap'ı da açalım aga. Springtrap'imizi. Bir de fon, fonu da açalım. Ve iki bin point çıkıyor. Bir arttırsam iki bin on. Let's go. Oğlum ben bunu ezberlemek zorundayım. Hold S Power. Güç jeneratörü. bir iki üç dört bir iki üç dört beş altı, tamam. Öğrenmedim ama boş verin. <clears throat> Ne oluyor lan? Git bakayım sen. Git Bonnie'cim. Git abi. Oğlum git diyorum bak. Nereden geliyor? Lan bunu nasıl açacaktım?
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Döveceğim seni ha. Ya jump scare yemek istemiyorum. Springtrap bakma oradan. Şuradan bakıyor. Bak şuradan bakıyor. Oğlum ben bunu nasıl açacağım? Kabul et, benim korkmuş değildi. Ben buna bakmam lazım.